Evet, merhaba dostlar. Oransal bir şekilde halka arz olan Suwen Tekstil'in halka arz sonuçları açıklandı ve bu sonuçlara göre Suwen Tekstil'e rekor düzeyde bir ilgi ve talep gelmiş ve bireysellere %24 oranında bir dağıtım sonucu olmuş. 1000 bireysel yatırımcı bu halka arza talep etmiş, başvuruda bulunmuş. Peki detaylar nasıl diye baktığımız zaman 23 milyon lot halka arz edilmiştir ve 18.5 TL halka arz fiyatı ile halka arz büyüklüğü 425 milyon TL olarak başarılı bir şekilde gerçekleştirilmiştir. Buna göre bireyseller 4.40 kat, yurt içi kurumsallar 2.59 kat, yurt dışı kurumsallar ise 2.88 kat daha fazla bir miktarda talep etmişler ve bireysel yatırımcılara şu anda tahmini olarak %24 oranında bir dağıtım gerçekleştirilmiş. Bu ne demek? Bu şu demek, eğer bir bireysel yatırımcı bu halka arza 1000 TL ile başvurmuş ise bunun %24'ü yani 240 TL'lik bir miktarda lot sahibi olacaktır. Veya bir bireysel yatırımcı yine 5000 TL'lik bir miktar ile eğer bu halka arza başvurmuş ise ona 5000 TL'nin %24'ü olan 1200 TL'lik bir miktarda lot düşecektir. Arzın sonuç tablosuna göre onu da açıyorum. Bakın burada yurt içi bireyseller, yurt içi kurumsallar, yurt dışı kurumsallar burada ve yurt içi bireysellere şu an gördüğümüz gibi %50'si ayrılmıştı zaten arzdan önce ve arzdan sonra yine bakıyoruz, yine %50'si bireysellere ayrılmış. Yurt içi kurumsallar yine arzdan önce %40'ı ayrılmıştı burada ve arzdan sonra yine bakıyoruz yine %40'ı ve yurt dışı kurumsallar ise yine arzdan önce %10'u ayrılmıştı burada ve arzdan sonra ise yine %10'u ayrılmış. Ve gördüğümüz gibi şu anda bakın yurt dışı kurumsallara 2.3 milyon ayrılmıştı ve onlar 6.6 milyon talep etmişler. Yurt içi kurumsallara ise 9.2 milyon ayrılmıştı ve onlar 23.8 milyon talep etmişler. Çok yüksek bir miktarda, daha fazla bir miktarda talep etmişler. Yurt içi bireyseller ise burada 11.5 milyon ayrılmıştı ve onlar da 50.5 milyon lot talep etmişler. Fakat gördüğümüz gibi şu an burada yurt içi bireysellerden başvuru sayısı 71.579 kişiymiş. Fakat burada dağıtımda ise 67.947 kişiye dağıtım yapılmış. Çünkü burada bazı kişiler, bir kişi birden fazla hesaptan başvuru yapmıştır. Aslında oransal hiçbir anlamı yok ama bilmediği için veya farklı şekillerde kural ihlali yapan kişiler olmuş olabilir. Ve bunların o fazla talepleri veya ilan sonucu kendi talepleri iptal edilmiş olabilir. Ve buna göre şu anda 67.947 kişiye olan bireysellere dağıtım yapılmış. İşin özünde şu an sonuç olarak %50'si şu anda bireysellerde. Benim tahminim de üstüne bir miktarda talep gelmiş. Aslında arzın sonuçları bu şekilde. Arza giren kişilere işlem günlerinde başarılar diliyorum. Umarım güzel kazançlar elde ederler. Videomuz bu şekilde. Görüşmek üzere.